Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Özgür'le birinci sezonu başlıyoruz ki kendisi benden önce başlamış. Neyse. Lafı fazla uzatmadan videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İkinci sezon, yani ikinci bölüm gelecek. O zaman video geçelim. Sen şimdi benden önce başlamışsın. Hain. Benim baltam hazırsa bana versene. Thank you very much.
Ne yapacağız şimdi?
Ev yapar. E, e, birimiz ev yapar.
Elma düştü.
Al o zaman. Bir dakika arkadaşlar, şu kamerayı şuraya.
Kafama düştü, yer çekimini bozdu.
<laughs> Cidden kafana mı düştü?
Yanıma düştü.
Evet, yer çekimini Newton yerine biz buluyoruz arkadaşlar.
Aslında sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Şu tepenin arkası düzlük, düzlükse buraya yapabiliriz evi. Derken mükemmel.
Yeri bana gösterme, sürpriz olsun diyeceğim de ben videodayım.
Tamam.
Yani göstermek zorundasın. <laughs> Bende yirmi dört tane odun var. Ev senin o zaman. Olur.
Evde güzel bir fikrim var benim, aynen. Olabilir abi.
Oo, burası neresi? Oo.
Sen sadece biraz toprak, e, odun falan toplarsa toplarsa sorsun.
Benim olduğum yere baksana bir.
Sen neredesin ki?
Hayır hayır, şu an benim şeyden baksana bir.
Neredesin abi, nerede? Aa!
Çok güzel bir yer. Ben buraya gizli sığınak yapacağım.
Ben karanlıkta duruyorsun sanıyorum.
Ve buranın altı da var.
Da şaka bir yana, sen neredesin?
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Geri gelebileceğim mi?
Geri gelirim.
Nereden girdin?
Envanteri koruyu açtın mı?
Galiba açmış olmam lazım.
Bir şey olmaz. Survival'dayız.
O crafting'in neresinden girdin?
Koordinat vereyim.
Tamam.
Ha, şu an ismini görüyorum. Abi yalnız burası çok güzel.
Aa, gördüm seni.
Gel, oranın altındayım. Aa, koyun. Koyun koyun koyun.
Aa, o su birikintisinden mi içeri girdin?
Evet.
Tamam, buldum. Oy.
İçeri girip baksana bir.
Mükemmel. Burada bildiğin yaşam olmuş. Çiçek falan var.
Şeker kamışı var ya. Sende kaç tane yün var?
Çok iyi. Yalnız bir.
Bende de bir. Ben niye yürüyemiyorum? Ha. Yalnız ne?
Biz buraya başka bir şeyler koyarsak hani o dikitler vardı ya.
Evet.
O parlayan ahtapot. Onlardan üf aşağıya gel.
Gördüm ben burayı. Ama içine gir.
Aa dur, amatistin olduğu şey mi var?
Oo, şey var.
Amatist şeyi var.
Hani?
Bak bu.
Evet arkadaşlar, Özgür konuyu benden daha iyi biliyor, bu mu?
Dur ben kazma yapıp bunu kıracağım. Bu bu. Çünkü böyle küre gibi.
Aa ölüyoruz. Envanteri koru açık mı?
Ben çıktım. Abi dur kazma yapıp ben hemen oraya şey yapacağım.
Arkadaşlar elim kameranın önüne geliyor. Kusura bakmayın. Ben burayı, sen burayı bana sal, tamam.
İki gün oldu.
Dur bir dakika, ben şunun bir sesini açayım arkadaşlar.
Dediğin gibi o e, dikitlerden falan şey yaparız. Oralara böyle daha güzel yaparız.
Aynen. Şu ağacı niye full böyle yaptın?
Koyun olacaktı, öyle oldu.
Aa, lag var. Da geçti.
Şimdi bir yerden taş bulacağım. Tamam buradan.
Ya bak. Ben de yaptım yanlışlıkla. Ben bunu niye kıramıyorum? Neyse, lanetli ağaç.
Hazır mıyım? Dur canımı toplayıp oraya açmaya gidiyorum ben.
Aa, lag var.
Gideceğim ben. Şimdi bu kazmayı da yaptık. Bir tane demir
Server'ı ben kurdum sanırım.
Da ben kurdum ya sana, sana gelmedi.
Ha doğru. Ben kamerayı falan ayarlarken. Böyle de çok sallanıyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kamera şey olmuştu. Onu tutacağını alıp geldim. Aa, köpek.
Aa ben de gördüm.
Ah. Vuruyor. Olamaz. Öldürdüm. Özgür görmedi neyse. Oo, burada iki tane zombi var.
Hmm. Ben onu gördüm ben.
Ne?
Onları gördüm, boğulmuş olmamışlardı.
Canın gidiyor, yardım edeyim mi?
Tamam ben bir cam dolduracağım, öyle geleceğim.
Şu sarkıtı kırabiliyor muyum?
Onu şimdi hiç ellemeyelim.
Kıramıyorum zaten. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
İşimizi garanti alalım. Çıkarsın hadi, çıkarsın.
Ölmeyeceğim.
Çıkarsın.
Ölmeyeceğim.
Çıkarsın.
Çıktım.
Evet.
Çekil.
Sen biraz geliş, ben oraya kafaya taktım, şey yapacağım ben onu.
Taş var mı sende?
Yok da şuradan kırarım.
Versene bana biraz. Ay o ses neydi?
Kili falan var şu e, göl gibi olan yer var ya.
Kil mi?
Aynen.
Oraya girerim. Ama bir daha çıkamam.
Blok diye bir şey var oyunda yani. Koyarız.
Buraya hobbit ev yap yapsak olur mu?
Hobbit ev değil de ben şuraya iki katlı bir ev yapmayı düşünüyorum. Küçük tepeciğin arkasına.
O, o, o aynı evde yaşayacağımız için.
Sana ne yapayım, taş mı vereyim direkt?
Taş ver taş. Ver hadi ver.
sekiz tane koydum oraya, crafting'in oraya.
Koymadın. Attın.
Buna mı takılıyoruz?
Evet. Sana ne yani, istediğime takılırım.
Hadi. Hadi.
Apti mi?
Oraya kırmaya gideceğim de onun için bekliyorum şu anda. Aynen doldu canım.
Aksolot var.
Hani?
O şey nehir o Hı.
Getirebilir misin?
Nehir gibi olan yere gir görürsün.
O küçük yerde mi?
Hayır hayır. Amatistin olduğu yerde.
Ha, o zaman kaçar ya.
Hah hadi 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 hadi.
Amatist mi? Al, yani sen amatist alamazsın oradan ya.
Ya hayır, amatist almayacağım zaten de.
Sen sırf kırmak.
Aga be.
Oldu.
Çok az kalmıştı.
Dur ben de yardım ediyorum.
Şey gitti. Orada ben bir tane beyaz yer açtım. Orası yüksek ihtimalle daha yavaş e, hızlı kırılır.
Ha, şurası mı?
Aynen. Acaba şu an ben de kırmaya başlarsam ne olur?
Oo, mor bir şey çıktı.
Tam amatist işte o.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Hayır hayır, kır şunu kır şunu kır şunu kır şunu kır şunu.
Alabilir miyiz?
Alamayız. Ama burada nefes alabiliriz.
Aa, etrafımda bir sürü koyun var. Lan!
Ve bam.
Özgür, beni kurtarabilir misin? Ya da sen suda kal, tamam ben çıktım.
Oo, çok iyi.
O hani? Suyun içi mi orası?
Çok iyi.
Suyun içi mi orası?
Amatist şeyinin içi su yok burada.
Oraya ev yapacağım.
Buraya hayır hayır bir dokunmayalım dokunmayalım buraya.
Geliyorum.
Dokunmayalım buraya.
Ben de merak ettim.
Yalnız o e, bir blok yer var, oradan yüzerek geçeceğim, tamam mı? Abi çok iyi.
Yürüyerek geçemezdim zaten.
Bak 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 sese bak. Bak şimdi.
Aa, Özgür'ün sesi size gelmiyor olabilir ama. Of! Burası çok güzel. Biraz da aydınlatsak var ya.
Bence böyle daha güzel.
Hani.
Yani çok aydınlık olmadan daha güzel bence.
Yani.
Sen
Şu suyun aktığı yeri kapatsak.
ama o zaman içeri şey olmaz.
Ben bastığım için mi böyle ses çıkıyor?
Aynen. Yürüdüğün zaman. Abi çok iyi.
Bir kıpırdamasana. Din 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 din. Daha birinci bölümden amatist bulduk. Video yirmi, on, on dakikanın üstünde olmamalı.
Ama işte kötü bir yanı var. Biz bunları alsak bile bir şey yapamayız.
Alamıyoruz. Nasıl?
Aa yalnız gece oluyor.
Bende üç tane yün var.
Taş aldığım yere küçük bir yuva yapacağım ben.
Hadi çabuk kırıl. Aa.
Kırma kırma blokları, neden kırıyorsun sen?
Nefes alabilmek için.
Amatistin full içine girersen alırsın. Orada her, her şeyini fulle, canını falan.
Canım dolsun öyle gideyim o zaman. Gece mi oluyor?
Abi. Oldu bile. <gasps> Oh my god. Oh yeah.
This is the four. Evet, e, şey ben buradan çıkamıyorum. <laughs> Evet çıkamıyorum.
Çok zorunda kalırsak T P'leriz. Mecburen.
Çıkamıyorsan tepeleyeyim seni.
Yok, gerek yok. Çünkü ben T P'lendim.
Sonra çok güzel beden var. Bir dışarı çık. Ama bakmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bakmıyorsun değil mi?
Yo, ben şu an crafting'de yatak yapmaya gidiyorum.
Gel. Gel gel.
Yapamadım da zaten.
Gel gel. Eve gel, eve gel, eve gel.
Ha, ne oldu, ne oldu?
Eve gelebilirsin. Gel içeri. Onları beraber şey yaparız. Gir içeri.
Giremiyor. <laughs>
Gir içeri. Pardon, yanlışlıkla vurdum. Gir içeri. Aa, yine vurdum. Bak bak buraya bak. Yan tarafa bak.
Hani kıramıyorduk?
Şeyleri kıramıyoruz. Blok olan hallerini kırabiliyoruz ama o diğerler var ya. Onları kıramıyoruz.
Artık bu ikisi benim. <laughs> Hadi ağlama ağlama. Birisi senin olsun.
Ya o değil de bizim burayı bir oğuk gibi açmamız lazım.
Ee, şey. Ben de yardım edeyim o zaman.
Biraz açalım, ondan sonra da kapatırsın, video çok uzamasın bence.
Bence de, çünkü arkadaşlar beklemesi acayip uzun sürüyor.
Şurayı da şöyle bir düzleştirirsek tamam.
Tamam, ben orayı hallederim. Hallederim diyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Tamam tamam, bu kadar yeter.
Bu kadar ev mi?
Yani hayır ya, bu geçici yer. Yani bir iki günlük evimiz olmayacak.
Ha, ilk bölüm buradayız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, buradayız. İlk nefes bir. İlk, ikinci nefes iki.
Kapat orayı, kapat orayı, kapat orayı. Dıştan kapat ama.
Kimse giremez ki.
Hadi.
Kapattım. Oley, evimiz var.
Oley! Başardık.
Başardık.
Başardık. Başardık, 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 başardık.
Bu da bizim
Başardık, başardık.
Başardık. Başardık.
Başardık. Başardık, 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 başardık.
Başardık. O benim.
Hadi e, videoyu kapatalım, ikinci şeye geçeriz.
Ee, evet. ikinci bölüm birazdan arkadaşlar. Birazdan ne ya? Yarın. Evet arkadaşlar. Kapıyı kapat lan, içeriye birileri girecek. Evet arkadaşlar. Dur. Çık- çıkış yapmak için facecam büyüteceğim. Ay, örümcek geliyor. Evet arkadaşlar, bugün yapma şunu. Ee, garip bir video oldu. Ev yaptık. Sayılır. İkinci bölümün yarın gelmesini istiyorsanız yapma şunu. <laughs> Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.